Merhaba arkadaşlar. Şimdi harika bir yılbaşı süslemeli kurabiyeler yapacağız. Çam ağacı, kar tanesi, oyuncak bebek, bu tarz şeyler yapacağız. Papatya, yıldız. Öncelikle ben nişastayla yapmayı tercih ettim. Yani tarçınlı yapmak istemiyorum. Tarçını pek sevmiyorum ben. Tarçını da yapabilirsiniz. Ben nişasta kurabiyesi yapmayı tercih ediyorum. Şimdi karıştırmaya başlayalım. Ama önce size malzemelerimi sayayım. Bir yumurta akı, bir paket eritilmiş margarin, oda sıcaklığında olsun. Oda sıcaklığında da olabilir. Ben eritmeyi tercih ettim. Bir paket pudra şekeri, bir paket nişasta, mısır nişastası olabilir. Kabartma tozu koymuyoruz. O kekimden kalma. Alabildiği kadar da un. Hadi yapımına başlayalım. Yumurta akımı koydum. Pudra şekerimi koyuyorum. Nişastamı da koyuyorum. Margarinimi erittim, soğuttum. Onu da döküyoruz. Kesinlikle kabartma tozu koymuyoruz. Çünkü kabarıp çatlayabiliyor. İsteyen tarçın da dökebilir. Daha sonra unumuzu yavaş yavaş ekleyeceğiz. Evet arkadaşlar, hamurum şekil almaya başlıyor. Biraz daha kulak memesi kıvamına gelene kadar yoğuracağız. Son halini size göstereceğim ve açıp şekil vereceğiz. Birlikte şekiller yapacağız. Sonra fırına atıp fırından çıkardığım zaman da şeker hamuruyla süsleme yapacağım. Evet arkadaşlar, şöyle hamurum kıvamına geldi. Yaklaşık 2 bardak, 2 su bardağı un koydum. Çok almadı çünkü malzemem azdı. Böyle şimdi yere serip şekillendirip fırına atacağız. Evet arkadaşlar, ben hamurumun bir parçasını ikiye böldüm. Yarısını açtım. Şu an şekil veriyorum. Benim şekillerim böyle. Herkes her yerde bulabilir bunları. Her çeşitten ikişer tane yapacağım. Şöyle yağlı kağıdımı hazırlıyorum. Bunlar hemen kızarır. Çok bekletmeyin. Hemen pişer, fırında hazır olur.
Ve bunun rengi açıktır. Nişasta kurabiyesi olduğu için hemen pişer, kıtır olur. Ona dikkat edin. Şu olabilir. Bunlar piştikten sonra 15-20 dakika süreyle pişecek. Bunları daha sonra düzelteceğiz. Üstünü süsleyeceğiz. Farklı renklerle süsleyeceğiz. Ben bunun için şeker hamuru aldım. Siz de alıp yapabilirsiniz. Evet arkadaşlar, benim kurabiyelerim hazır. Ben kurabiyelerimi şu şekilleri verdim. Şimdi bunları fırına süreceğim. Daha sonra çıkardıktan sonra da şekil vereceğim. Şeker hamuruyla renklendireceğim. Bunlar çabuk kızarıyorlar. Çok fazla fırında bekletmeyin. Ve bunlar zaten beyaz kalıyorlar nişasta kurabiyeler olduğu için. İsteyen dediğim gibi istediği şekilde kullanabilir. Tarçın koyabilir. Veya herhangi bir şey de koyabilirsiniz. Kakaolu yapabilirsiniz. Hadi bakalım, şimdi de son hazırlıklara başlayalım. Fırınımıza sürelim. Fırınımız ısındı. Evet arkadaşlar. %50 derecelik fırında. Daha sonra 200'e çıkardım. Ve şu an bu halde pişmişler. Harika olmuşlar. Bunları birazdan şeker hamuruyla birleştirip muazzam bir görüntü yapacağım. Böyle. Piştiler, hemen pişiyor bunlar. Hadi başlayalım süslemeye. Evet arkadaşlar, uzun bir süslemeden sonra ben bunu başardım. Size de hepinize çocuklarınızı mutlu etmek için güzel şeyler, farklı şeyler yapmanız için öneririm. Biraz kafanızı dağıtır ve güzel şeyler başardığınızı görürsünüz. Ben böyle farklı farklı modeller, figüranlar yaptım. Bu arada kanalıma abone olmayı unutmayın. Ayrıca beğeni istiyorum. Herkese teşekkürler. Bir sonraki tarifte görüşmek üzere.